Arkadaşlar dayımla ilk uzun videomuza hoş geldiniz. Taş kağıt makas yarışması. Bunu yenen videonun sonunda söyleyelim. Ödül kazanacak. Başlayalım hadi.
Ne ödülü?
<clears throat> Düşüneriz.
Tamam.
Başla.
Bir, iki, üç.
iki, üç. bir sıfır. Yeniyorum. iki sıfır. üç <laughs> sıfır. Yeniyorum. İlk defa dayım taş kağıt makasla yeniyorum.
Normalde ben yeniyorum da arkadaşlar. Bu Eymen bu videoya özel iyi hazırlanmış oyuna.
Hadi.
bir sıfır.
Ne bir sıfır? üç bir.
bir sıfır.
üç bir.
Hayır, sıfırlandı.
üçte bitiyor.
Tam bitiyorsa üç sıfır sen yendin.
Ha doğru, üçte bitiyordu. Yes.
bir bir. iki bir. iki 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 iki.
Yes.
Ah, üç iki.
bir bir.
Yendim.
bir bir.
Yendim.
bir bir.
Yendim. üç iki yendim. bir bir.
Şimdi e, ben ilk birinci tur ben kazandım. Ben bir oldum. Sonra o da kazandı, bir oldu. Devam. Yes. Devam.
bir bir.
Ya.
iki bir.
Bak ilk defa yeniyorum dayımı. Çok yaşıyoruz şu anda.
iki iki. Hadi buna kadar tur alır.
<laughs> Yes! Yendim. iki bir. Tur iki bir. Tur iki bir.
Arkadaşlar bugün kazanamıyorum Eymen.
Bugün kazanamıyor. Aslında çok aslında bayağı bir iyi.
Bugün Eymen'e karşı kazanamıyorum.
Devam. Şimdi ilk ben kazandım, sonra kazandım. Bunu da ben kazandım. iki bir. İlkten, ilkten yiyor bu. İlkten yedim.
bir bir. iki bir.
Yes! üç bir. Ağlama dayı, kalk kalk.
Arkadaşlar kaybettim.
Devam.
Bu çocuğu, bu çocuğu yenebilecek olan varsa
üç bir. üç bir.
Eymen, bu Eymen'i yenmek zor ya, öğrenmiş.
Ben öğrendim.
Yorumlarda Eymen'i yenebilecek olanlar bildirsin.
Bilirsin.
Yorumlara yazın. Eymen'i ben yenerim diyenler varsa yazın.
Hadi bay bay. Bay bay diyorum. Ya ilkten bu sefer ilkten oldu neyse. Moral ya moral bozma diyeceğim.
<laughs>
Bu hala devam ediyor ya. <laughs> üç iki. üç iki.
Bitti. İlişki bitti.
Bay bay.
<laughs>